Merhaba, ben Duygu Serbes. Boğaziçi Üniversitesi'nde makine mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Dünyamız kaçınılmaz bir değişim içerisinde ve ben bu değişimin nesnesi değil, öznesi olmak istiyorum. Bu dünyanın kendine inanan, güvenen, hayallerin peşinden koşmak için cesareti olan genç bireylere ihtiyacı var. Dünyada fark yaratan insanları düşünürsek hepsinin ortak özelliği engellerle karşılaşsalar bile hayallerinden vazgeçmemiş olmalarıdır. Günümüz şartları girişimciliğin bir kariyer seçeneği olarak düşünülebilmesi için pek de uygun değil. Girişimcilik Vakfı'nın düzenlediği Fellow programı, sunduğu network ve eğitimle benim gibi hayali olan gençlerin hayallerine bir adım daha yaklaşmasını sağlıyor. İlham verici kişilerin oluşturduğu ekibin ben de bir parçası olmak istiyorum. Gelecek, hayallerin peşini bırakmayanlarındır.